Evet, değerli Hako Baller takipçileri, arkadaşlar herkese merhabalar. Güzel bir maç oluyordu.
Birlikte.
Ee, ben de kaydedeyim dedim. Günün ilk maçı aslında kaydetmeyecektim. Ama güzel maç oluyor. Shift gel, shift gel, shift gel. Tamam giriyoruz hızlan.
Gölgeler durmaz.
Hızlan.
Çekilin yoldan.
Duman indi.
Gölge çıkıyor.
Gir abi.
Yum gözünü.
Spike yerinde.
Ben arkayı koruyorum.
Buraya bakıyorum.
Ben bir de bakıyorum, burada da var.
Buraya bakıyorum.
Yük kalmadı. Bir hatadan ibaret.
Oo, çok büyük yedi.
Ortada düşman var.
Bir düşman kaldı.
Huzura kavuş. Ortada düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Yürüyün ya. Yiyelim şunu.
Ben kaçar. Şurada.
Ya bir <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs> Nerede o şerefsiz?
Orada orada. Önünde. Heh.
Vurdum.
Helal.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu? Hızlı hızlı.
Arkadaşlar maçı kaydettiğimi söylemeyeceğim. O zaman böyle ekstra heyecan yapabilirler. Maç biraz ilerlesin, ondan sonra e, maçı kaydettiğimi söylerim. Hiçbirini tanımıyorum bu arada.
Dengeyi bozmaya geldim.
Burası.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
Hadi hadi hadi. Ah.
Oğlum Spike niye bende ya?
B'de düşman görüldü.
Çekilin yoldan.
A dönün abi.
Daha dönsek iyi.
Tamam. Olduğunuz yeri koruyun bari.
Aferin sana.
Dön A dön.
Vefat. Hızlı hızlı.
Bakalım nasıl kaçacaklar.
Dön dön A dön. O siktir, nereye geldin lan?
Canın gidiyor bu arada oradan düşünce.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bıçaklandın mı?
Spike yerinde.
İkisi beraber.
Yok ol.
Helal lan.
Gölge çıkıyor.
Anti.
Hadi be.
<laughs> Şerefsiz. Kafası o eşat gelseydi güzel olacaktı da.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Vurdu valla.
Hadi hadi hadi.
Unutma.
Reyne'nin eğimi çok iyi karşıdaki. Belki Jett'i daha çok öldürdüm ben ama.
Ne haber?
Güzeldi.
Evet. Savaş şahane.
Eline sağlık.
Merhaba.
Ne haber?
Duman altı.
Şahane.
Kuvvet işareti kurdu.
Ben kaçar.
Hızlı gel.
Ah. Duvar kuruldu.
Heyecan ver Sage.
Senin için.
Ha bence birini kaldır ya. Biraz sıkıntı olacak.
Dın dın dın.
Av başladı.
Vuramadım lan adamı.
Sıkıştıracaklar sizi, dikkat edin.
Aa, mis var.
Spike ortada düştü.
Birimizi kaldırabilir misin sen?
Kaldır beni.
Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
doksan üç.
Hepsi benim. Göremeyeceksiniz.
Onu çok sarıya atma zaten.
Pencerede şey vardı, neon vardı.
Spike bende.
Dikkat et bak, pus bıçak atıyorlar ikisi beraber. Yan yana.
Son otuz saniye. Spike yerinde.
Ama bakalım buraya ne yapacak?
Bir düşman kaldı.
Enti.
Ah be. Neyse.
Sage senden bir şey isteyebilir miyim?
Oğlum çözmedi lan.
Çözmedi lan.
Mal amına.
Tek tabanca.
Fazla güveniyorlar kendilerine.
Hey, savaş daha bitmedi.
Duvarın varsa Spike'ı kapatabilir misin şu köşeye ya da şuraya?
Şurada. Şurada.
A, A daha iyi olur ya. B'yi çok.
Bence de A'yı kapatabilirsen ben zaten sana perde atacağım. Nasıl niye?
Denerim dedim.
Yok yok sen değil Ferhat'a diyorum. Şey için zaman kazanmak için sıkıştıracaksın şey Spike'ı hem de çözemezler öyle. İçine de giremiyorlar.
Ben kaçar.
Ben onu çok yapıyorum Sage alınca.
Duman
Gölgeler durmaz.
Hızlı hızlı.
Gölge çıkıyor.
Kuvvet işareti.
Hemen gel kur.
Burası.
Olmadı. Şu bir şey kur şuraya.
Geldim.
Şurada.
Koruyun.
Ben korurum.
Sage öldü.
Dikkat.
Spike yerinde.
seksen jet.
Ay yeni aldı ya. doksan yedi.
Yol kesene.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Gökte ne var?
Neon geldi artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Bıçak.
Acemi.
Helal helal aldık.
Aldık aldık.
Aldık. <laughs>
Çok iyiydi birim.
Tek tabanca.
Evet.
Bu yarının son turu.
Gerçekten güzel maçtı ya.
Pinti olma.
Biri bunu alabilir mi?
Kalmaz elinde.
Marş marş.
Gene mi abi yoksa?
Dolduruyorum.
Dibine. Kuvvet işareti.
Gölgeler durmaz.
Alın size.
Gölgeler durmaz.
Dolduruyorum.
Bir abi.
Hadi hadi hadi.
Vurdu beni ya.
İyileştiriyorum.
yüz on üç Neon.
Canım yok ya az önce ben.
Ah be.
Neon çok yedi.
Ne görecekler?
Bence sen Spike'la onun üzerine doğru gitme Sage.
Solunda bu arada Brimstone.
on beş saniye dayan birim.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
Sevleyebilir.
O son ki.
Son el, son el. Helal.
Taraf değiştiriliyor.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek
Bir Şerif play oynayalım. <clears throat> Şerif'i de severim ha.
İzle ve öğren.
Ama var.
Yok burada ses yok şu an.
Mid var.
Mid var mid.
Mid var.
Ortada düşman görüldü.
Ya
B B B B B B. Ama A'da var.
Spike ortada düştü.
işaretledim haritada herkesin yerini.
Burası.
Ha kırk dört jet otuz yedi Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Allah Allah. Maç arkadaşlar gerçekten zor bu arada. Adamlar iyi oynuyor. En fazla ikinci de ben vurmuşum.
Gidelim.
Çok iyi bir durum değil açıkçası.
Bariyer kuruldu.
Ama bizim Reyna fena değil gerçekten.
A giriyor İso. Yukarı.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi çok eksik kalıyoruz ya.
Onlar da karışık da alıyorlar aslında.
Bir derin nefes alın.
Bence dağılımımız çok yanlış.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Ben A'ya gidiyorum.
Hızlı hızlı.
Mümkünse rushlamayın, göstermeyin arkadaşlar.
Karışık girdikleri için artık şey yapmıyorum. Yerimizden bence açılmayalım. Girenleri öldürüp öyle geçelim.
Evet.
Spike kurulana kadar.
Kesinlikle kesinlikle. Pusun abi.
Şu tarafa dikkat.
Seysan keşke ya A'yı ya B'yi ikisinden birisini her hal kapat kanka. Bit var galiba.
Burası.
A var. Dön dön dön. Çok iyi ya.
Can var mı?
Var. Aha B'ye giriyorlar. B'ye giriyorlar gelin. B'ye döndüler. İkisi de burada. Tamam B
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Üçü de orada.
Dinle. Şurada.
Neon burada.
Burası.
Jet de burada.
Ben kaçar.
Bırak. Bırakın
doksan altı.
Son otuz saniye.
Ben- Shift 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 bas shift bas.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ben de doksan vurdum Jett'e.
Son on saniye.
Hiç kendini gösterme, on saniyede kuracaklar zaten.
İkisi de low.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştı.
Sağda.
Tek tabanca.
Helal.
Çok iyisin be.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Oh. Kalp krizi geçirdim burada ya.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Canları çok azmış zaten.
Aynen low'lardı.
Titreyin, kaçın.
Paramız da kalmadı ki. B var. B var. Dikkat et.
Jet buralar.
Yanınızdan girdi oğlum adam sağda. Aferin ha. Dinlesene beni.
Jet içeri girdi mi?
Girdi ya. Karşınızda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne ara bizim base'e geldi amına koyayım.
Yok oluşa karşı sağ kaldım. Bunlar mı beni alt edecek?
Evet. Para kalmadı. Şu an ekonominin en tırt olduğu anlardayız. Gerçekten. Silah düşürmem lazım. Allah. Arkadaşlar istiyorsanız ekonomik alalım diyeceğim ama yok, siz alabilirsiniz.
Ben her yerdeyim.
Ben de Siz yapıyorsunuz, ben de yapıyorum.
Av başladı.
B var yine.
Şimdi baş...
B'de düşman görüldü.
elli beş Neon.
Biri öldü.
İyi.
Ultim hazır. B'de düşman.
Bakın nasıl kaçacaklar. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Nerede?
Çok kötü ya. Şurada kanka. Manyak bir S attı ya.
Zamanı öyle bence göstermiyor.
Ucuzcu.
Helal.
Ben düşmanı bir bakışımla bile aldım.
Götüm terledi amına.
Suyunuzu için şarjörleri doldurun, doğru iş başına.
Arkadaşlar maçın kaydını alıyorum bu arada. Tabii maç Haberiniz olsun.
Hı.
Biraz daha.
Hesabının adı ne?
Yazdım. Ya.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım. Yine buradalar.
Yum gözünü.
B'de düşman görüldü.
Asla.
Ultim hazır. B'de düşman görüldü. Toprağa dön.
Çok iyisiniz. B'deler. Bak buradalar.
Burası.
Bir tane bak burada var. Şurada var.
Bir düşman kaldı.
Bir tane kaldı.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Çok iyi ya.
Tertemiz.
Onları böcek gibi ezdik.
Harikaydınız.
Tereddüt yok. Hazırız.
Teşekkürler.
Çok iyi. Bir önceki el arkadaşlar ne yaptıysanız aynısını yapın.
Okey.
<laughs>
Bu senin için kardeşim.
Aa, galiba A oynayacaklar. Burada Reyna var ama.
Burası.
Evet.
Geliyorlar.
Yürüyün.
Ses verme, ses verme.
Oyalayın.
Buraya dikkat. Geri bas.
B A B.
Rakip öldürüldü.
Reyna'sı. seksen. Orospu çocuğu ya. Kaç aydır
Spike burada.
Spike ortada düştü.
Seç beni kaldırsan ben diyecektim de Seç tek yedi ama. Ne o, muhtemelen B'ye kurarlar Spike orada.
Son otuz saniye.
Yani benim fikrim B'ye gitme. Hanımefendi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Dolduruyorum.
Tamam, Spike orada değil zannediyorum. Çok iyi.
Son on saniye.
Sağında sağında Leon. Arkanda.
Ay, yüz altmış dokuz abonem var.
Kamuflaj olmuş.
<laughs>
Ölmeyin.
Düşman yakında.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Everything Alright.
Orada. Can lazım. İyileşmem lazım. Geliyorum. Ultim hazır.
Ne almamışım ya?
A mı var?
Aa yok.
Aa yok, bunlar yavaş oynayacaklar. Hiç açılmayalım.
Tamam. Mid var. Mid var. Mid'de üç dört kişi var.
Ortada düşman görüldü. Ortada düşman görüldü.
Solda ya direkt.
Odin almış ya. Bir işe bak. Neon dikkat et. Önünde.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Şimdi baş başayız.
Ya beni alma, gözünü seveyim ya.
Nasıl kaçtın diyecektim.
Zoruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz beş şey.
Şerefsiz Odin almış arkadaşlar.
O da onu ödün alırsa bize şey alalım o zaman.
Lütfen ölmeyin.
Ben Ares'e çıkacağım.
Yeni arkadaş edinmek zor.
Ben de Ares aldım. Biraz param yesin. Bir sonraki elde Odin çekeceğim. Vallahi gerçekten iyi bir maç oluyor. Bakalım ne olacak.
Hadi göreyim sizi.
Av başladı.
B var, B var.
Yok keselim.
Ya ben bu Reyna orospu çocuğundan ne çektim ya? Benim var ya ağzıma koydu.
Ya bu Reyna ne ara giriyor amına koyayım.
Ya yuh ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baksana birader.
Şey İsa pusuyor orada, dikkat et. yetmiş beş bridge.
Hadi bela atarsın hadi Sage.
Spike yerleştirildi.
Var ya o sağdaki kutunun arkasında bence.
Tamam.
Düşman yerde.
Helal.
Kaldır birini hemen.
Ya save'lesen iyi olur aslında, zor ya.
Yakında birisi yok ki.
Kaç kaç.
Bakın da üç beş bir şey öğrenin.
Olsun nice try.
Ya bu Reyna benim başıma bela oldu ya.
Var mı sizde?
Sage sen gelip burayı kapatsana dostum.
Ben bu sefer B'ye gideceğim.
B'yi kapat.
Daha gelmiyorlar.
Ben A'ya gidiyorum.
A'ya gene de biri gitsin de.
Ben gidiyorum A'ya da. Ben gidiyorum ya şimdi A'ya gelirler.
Arena çok çabuk giriyor. Direkt giriyor.
Evet. Ya bir de öldürüyor beni her seferinde ya.
Küle çevirin.
Dönecekler.
Anasını ama.
A mı giriyor?
K ISO mu?
Ultim hazır.
Ana kesti lan beni.
Siz oraya bakın, ben buraya bakıyorum.
Nerede kesti?
A'da kesti kanka şurada.
B'de düşman görüldü.
Piç beni nereden gördün? Nasıl bıçakladın amına koyayım?
Şşş.
Çok iyiydi.
altmış altmış solunda.
Bir düşman kaldı.
O da
B.
yüz on beş. Aa, can çekti.
Hemen karşınızda.
ben de altmış vurmuşum.
Aynen.
Shift gidin shift. O sizi ses kasarak alıyor.
Aynen de girin ya.
Son otuz saniye.
Aynen de girin bence.
Spike yerleştirildi.
Aha gördün. Çok iyi.
Helal.
Helal.
Le- Let's go.
Spike'ı imha et.
Teşekkür ederim. İşe yarayacağını mı sandınız?
Son sayı.
Bu zaferi hak ettiniz. Şimdi alma vakti.
Şimdi Odin vakti. <laughs>
Benim para gene yetmiyor ya.
Ben silah alabilirim. Birim istesen alayım sana silah.
Bu bana lazım.
Yok yok ya.
Teşekkür ederim.
Birlikte.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Açık kalmış, dikkat et.
Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Ya. Tek vurmuşum yani.
Ay ödüm patladı.
Reyna vursaydın ya adam.
Arkadaşlar A var. İki tane A var. Net.
Öbür Reyna da midde.
İso A'daymış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu İso hep pusarak oynuyor.
Şerefsiz ya.
Ah.
Helal.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Ah.
Al amına.
Spike B'de düştü.
Helal lan.
Bela.
Helal ya.
Helal lan.
Oy helal.
Savunucular kazandı.
Helal.
Elinize sağlık.
Nefes almıyorlar mı?
İyiydi.
Şahane.
Elinize sağlık.
İşimiz bitmiştir.
İyi oyundu ya.
Ah. Harbiden ne maç oldu be. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bronzda iyi maçlar.